Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bu videomda sizlere Gauss toplamından bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak sesim biraz böyle kısıldı arkadaşlar. Çok ders anlatmaktan olabilir. Havalar biraz soğudu tabii, ondan da olabilir. Kusura bakmayın ama hala ben sizin Bekir hocanızım. Aynı kişiyim, farklı bir kişi değil. Tamam mı? Ses tonumdan dolayı böyle şaşırmayın. Evet, öncelikli olarak bu Gauss kim? Tam adı nedir? Tam adı arkadaşlar Carl Friedrich Gauss. Peki arkadaşlar, ne zaman yaşamış bu adam? Bu Alman matematikçi 1777 ile 1855 yılları arasında yaşamış ve matematikçilerin prensi olarak adlandırılıyor. Evet, daha 3 yaşındayken babasının kağıt üzerinde yaptığı işlemleri kafasında yapıp düzelten bir çocuk arkadaşlar. Ve bu toplam, Gauss toplamı dediğimiz şey nedir? 1'den n'ye kadar olan doğal sayıların toplamını veren formül. 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı nokta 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 artı n. Bu toplamı nasıl buluyoruz? N çarpı buradaki son terim çarpı bir fazlası n artı 1 bölü 2 formülüyle buluyoruz. Önemli bir formül arkadaşlar. Ardışık sayıların toplamında bazı problemlerde karşımıza çıkıyor. Pratikte bir yöntem. Şimdi bunu Gauss bulmuş da nasıl bulmuş? Yani ne zaman bulmuş, nasıl bulmuş, değil mi? Niye bulmuş? Evet. Anlatılanlara göre arkadaşlar, ilkokul öğretmeni sınıfta gürültü olduğu için tahtaya bir soru yazıyor. Diyor ki yani ben bir soru yazayım, herkes otursun uğraşsın, sınıfta bir sessizlik olur diye kalkıyor tahtaya şöyle bir soru yazıyor. 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı nokta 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 artı 100 diyor. Evet, bu toplamı bulun diyor çocuklar diyor. Herkes yerine oturuyor tabii, dersle de ilgili çocuklar. Oturuyorlar, hesaplamaya başlıyorlar. 1 artı 2 3, 3 artı 3 6, 6 artı 4 10. Sınıfta gerçekten de bir sessizlik oluyor. Fakat 1-2 dakika içerisinde bir tane çocuk kalkıyor. Öğretmene bir kağıt uzatıyor. Öğretmen bir bakıyor ki çok şaşırıyor. Yani sonuç doğru. İşte o çocuk arkadaşlar Carl Friedrich Gauss. Daha ilkokul yıllarında bu formülü buluyor. Bu formülü buluyor da yani nasıl buluyor? Neden yani n çarpı n artı 1 bölü 2? Neyi keşfediyor? Neyi görüyor? Bizim göremediğimiz. Şimdi şöyle yapalım bakın. 1 artı 2 artı 3 artı 4.
Artı nokta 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 artı. Böyle devam ediyor. 97 artı 98 artı 99 artı 100. Değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın ne oluyor. 1 artı 100 kaçtır? 1 artı 100, 101. Peki 2 artı 99 kaçtır? 101. 3 artı 98 kaç? 101. 4 artı 97 kaç? 101. Yani ben şunu yapıyorum. 101 artı 101 artı 101 yapıyorum. Acaba kaç tane 101'i topluyorum değil mi? Kısaca 101 artı 101 artı 101. Kaç tane 101'i topluyorum? Bakın her iki terim için bir 101. Her iki terim için bir 101 geliyor. Benim elimde kaç tane terim var? 1'den 100'e kadar 100 tane terim var. Yani 100'ün yarısı kadar 101 geliyor. Yani 101 çarpı 100 bölü 2 arkadaşlar. Bunu da şöyle yazalım. 101 çarpı 100 bölü 2. Bunu da kolaylık olsun diye formülize etmesi, dile daha rahat olsun diye çarpmada yer değiştirme özelliğinden 100 çarpı 101 bölü 2. Bakın 1'den 100'e kadar olan sayıların toplamı. Son terim 100 çarpı bir fazlası 101 bölü 2. İşte formül buradan geliyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Evet. Gauss'un, hani Carl Friedrich Gauss'un matematiğe gerçekten de inanılmaz katkıları var. Arkadaşlar Google'a yazın Carl Friedrich Gauss diye. Wikipedia'dan okuyun. Neler var neler. Matematikçilerin prensi. Evet. Bunu da bu şekilde sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.